Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte EAFC 25'te yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var akşam kupada çeyrek finalde. Bakalım nasıl maç olacak akşam 20.45'te izleyeceğiz. Skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. EAFC 25'te de bu maçı oynayacağım. Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe 90 dakika boyunca ben oynayacağım. Dünya klası yapay zekası da Galatasaray olacak. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini dizdim. Şöyle göstereyim. Daha fazla günün maçı videoları için kanalıma abone olup kanalın bildirimini açıp yorumlarda sağ alttan hype göndermeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i Yusuf En-Nesyri, Talisca, Tadic, Szymanski, Kostic, Amrabat, Oğuz Aydın, Yusuf Akçiçek, Skriniar, Mert Müldür, İrfan Can Eğribayat gösteriyordu. Tabii ilk 11'de bazı değişiklikler olabilir açıklandığında. Yani Fred'in çünkü hafif sakatlığı vardı, oynayıp oynamayacağı meçhul, o yüzden koymadım ama olabilir, olmayabilir. O yüzden böyle bir ilk 11 dizik. Bakalım nasıl maç geçecek. Kadıköy'de oynanacak maç. Fenerbahçe evinde oynayacak. Maçı başlat diyelim bakalım. EAFC 25'in skor tahmini ne olacak?
The stadium is buzzing already and with good cause.
Maç nasıl geçecek?
Two top sides ready to go at it, and this should be something special on the pitch.
Hep birlikte göreceğiz. Bundan önceki Beşiktaş Galatasaray günün maçı videosunu da izlemediyseniz mutlaka gidip izleyin. İşte Kadıköy biliyorsunuz.
Is Derby Day live on EA TV.
Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın stadyumu oyunda lisanslıydı. O yüzden böyle görüntüler de yani gayet hoş.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Evet.
Perfect playing conditions.
Derbi başladı.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final. Tek maç. Kazanan yarı finale çıkacak.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Bakalım kim olacak yarı finale çıkan
It's Fenerbahce facing Galatasaray.
takım.
Well, a quick start to the game is all important here today.
Tehlikeli geldiler. Jakobs.
Oh, genuine chance. Oh, a challenge that simply had to be won.
Skriniar. Söktü aldı oradan. Oğuz. Oğuz Aydın.
And the line-up for the home side.
Sara. Jakobs. Sara.
Well, if they're going to play with the front two in this 3-5-2 system, they have to make sure they play as a pair and link up at every opportunity.
Yusuf Akçiçek vurdurmadı.
If they do, they're going to be handful.
Oğuz Aydın. Sofyan Amrabat. Sebastian Szymanski. Szymanski. Szymanski.
Oh, great vision.
Offside var mı?
But offside nonetheless.
Olmasa ilk golü atıyordu Fenerbahçe.
Well, it's a matter of inches there, but it just went a fraction too early.
Bakın işte offside çizgisi. Kostic'in vücudunun yarısından fazlası offside'da. Dakika 8. Derbide Osimhen uzaklardan sert bir şut.
And quite simply wide of the target.
Yusuf. Oğuz Aydın. Fenerbahçe'nin en formda isimlerinden biri.
Dusan Tadic.
En yetenekli oyuncularından biri Oğuz Aydın.
En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri.
That's a good pass.
Talisca offside.
And he took it into an offside position.
Fenerbahçe çok offside'a düştü.
Well, he just looked about the pass for a fraction too long, and that's why it's offside.
İlk 10 dakikada düşmesek daha iyi olacak.
Mertens. Bardakci. Now with Akgün.
Victor Osimhen. Victor Osimhen vuracak mı? Pas mı verecek? Pas verdi İrfan Can Eğribayat. Bakalım Mourinho akşam kalede kimi tercih edecek?
Short corner routine.
İrfan Can mı? Livakovic mi göreceğiz? Mert Müldür.
And a bit short with the clearance.
Şimdi Kostic. Szymanski.
It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Sebastian Szymanski. Szymanski gidiyor. Szymanski. Talisca. Anderson Talisca.
Kostic.
Filip Kostic. Talisca. Talisca.
And they have possession again.
Pası geçmedi. Fenerbahçe taraftarı Talisca'dan çok şey bekliyor. Jakob Sara.
Sara. Torreira. Now with Mertens.
Mertens. Mertens.
Can he make it count?
İrfan Can Eğribayat son anda kritik bir kurtarış.
Saved by the keeper. And a short corner, let's see.
Paslaşarak kullandılar. Yunus Akgün'ün ortası.
Crossing towards the far post.
Tadic şut.
Closing down well.
Osimhen bir daha.
Denied again.
Korner karıştı.
Good physical play. That was going in.
Osimhen bir daha vurdu. Engelledik. Kapatalım abi, kapatalım.
Beautifully weighted ball.
Tehlikeli bir orta daha. Milan Skriniar.
Well, nothing comes of it.
Tadic. Dušan Tadic. Tadic. Tadic iyi sürdü. Talisca'yı gördü.
Anderson Talisca.
Anderson Talisca. Filip Kostic'in bindirmesi var.
Space for them here.
Kostic. Fenerbahçe Kostic'le geliyor. Filip Kostic çıkardı. Geriye En-Nesyri.
Now, who can he pick out? It's always likely to be the goalkeeper's ball.
İyi bir pastı ama En-Nesyri istediği gibi bitiremedi.
Yilmaz.
İstediği sertlikte.
Frankowski. Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
Frankowski pas hatası. En-Nesyri kafasıyla bıraktı. Szymanski.
Szymanski.
Talisca. Anderson Talisca çok şık pas.
Oh, big
Şut! Top ağlarda!
Well, it may be against the run of play. They've been second best up to this point, but they have the lead.
Tadic! Kaptan attı kaptan, hem de ayağının dışıyla. Mourinho seviniyor, yedek kulübesi seviniyor, herkes seviniyor. Kadıköy ayakta. Dušan Tadic. Tadic on fire sesleri.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Topu aldı. Araya giremediler.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Abdülkerim penaltı çizgisinin biraz gerisinden Tadic ayak dışı.
It's a really emphatic finish, left the keeper no chance.
Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Dušan Tadic son zamanlarda eleştiri alan isim. Tadic derbide golünü atıyor.
Taraftarını sevindiriyor. Dakika 30. Dušan Tadic. İlk gol Fenerbahçe'den geldi Tadic'le.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Osimhen, promising looking ball.
Yunus Akgün, İrfan Can.
Quite hang on.
Kale boş.
Able to get his body in the way.
Barış Alper bitiremedi. Korner.
Set up an equaliser from the corner.
İnanılmaz pozisyon kaçtı bu arada. İrfan Can da maçın gizli kahramanlarından.
Who's going to get the Just wanted to get it out of there.
Sizce maçın adamı da kim olur? Yorumlara yazın arkadaşlar. İrfan Can'dan bir kurtarış daha geldi. Dikkat edelim abi, dikkat. Yemeyelim.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
İrfan Can. Skriniar.
Sebastian Szymanski.
Filip Kostic.
Mert Müldür.
Skriniar. Amrabat.
So almost at half time, and they are making good use of home advantage.
Talisca. Anderson Talisca.
Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen?
Well, I think they've been the better side in this first half.
Filip Kostic.
They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield. It's been a solid performance so far.
Szymanski.
It'll be a Fenerbahce ball.
Bir taç daha. Dakika 39. Szymanski tekrar gördü Kostic'i. Kostic yaptı ortayı. Oğuz vuramadı. O muz ortalarından biri. En-Nesyri, Talisca yok. Uzun boylu isimler yok. Oğuz yükseldi ama. Çok yukarıdan gitti top. Oğuz Aydın.
Akgün. And Mertens.
Mertens.
What to like about that pass?
Mert Müldür.
Really good build-up, but no end product.
Kalecisine döndü. İrfan Can Eğribayat. Kostic. Filip Kostic. Kostic. Kostic.
He's been forced out of play this time.
Kostic. Gidemedi.
Torreira.
Dakika 45. Derbide Fenerbahçe önde 1-0.
There will be 1 minute added on at the end.
45 artı 1. Şimdi Victor Osimhen.
Gabriel Sara.
Sara.
Oh, that's a fine-looking pass.
Hocam artı 1 bitti yani ha. Son atakta vurdurmuyor Fenerbahçe ve Kadıköy'de ilk yarı Fenerbahçe 1, Galatasaray 0.
The first half draws to a close.
Tadic'in muhteşem ayak dışı golüyle Fenerbahçe önde. Aynı oyuncularla devam. Sonra bir Fred, İrfan Can Kahveci falan alabiliriz. İlerleyen dakikalarda oyuncu değişiklikleri de gelecek tabii.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
En-Nesyri, Amrabat, Mert, Szymanski ikinci yarı başladı derbide.
Tadic.
Szymanski, Fenerbahçe paslarla etkili geldi. Yusuf En-Nesyri.
Nothing comes of the attack when all Said and done.
Gidemedi orada.
Sara. And now with Osimhen. He has teammates around him. Well, it came to nothing in the end.
Amrabat pası iyi kesti. Mert. Kostic. Filip Kostic.
And now the counter-attack looks on.
Offside bayrağı havada En-Nesyri için.
Offside it had to be crystal clear. Przemysław Frankowski. Mertens. Looking for that final pass and for that chance to level the game.
Barış Alper ortaladı. Sara'nın kafa vuruşu İrfan.
Not likely to be in trouble there.
İrfan eliyle başlattı. En-Nesyri şimdi Osimhen'de kaldı. Çok dikkat. Mert, Szymanski, Amrabat, Tadic. Dušan Tadic. Dušan Tadic.
Good ball over the top.
Talisca. Anderson Talisca. Talisca.
Oh, fancy footwork.
Talisca topu iyi sıyrıldı oradan. Attı çalımını Talisca.
It's not a bad ball.
Savunuyorlar. Kostic.
Just knocked it out of there.
Ortası geçmedi Talisca'nın. Oğuz.
Ismail Jakobs.
Dakika 59.
Well, Dusan Tadic had plenty to say for himself in the first half.
Yusuf Akçiçek ve dakika 60'a geldi artık.
How would you assess it?
Szymanski yerine bir Fred. Djiku da Mert Müldür yerine girsin. Djiku, Skriniar, Yusuf yapalım. İki değişiklik Fenerbahçe'de.
Well, Derek, he took his goal well and was a dominant threat throughout that first half.
Djiku oyuna giriyor ve Fred giriyor.
I think he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play.
Yunus Akgün çizgide sürdü topu, ortası. <coughs> Barış, Skriniar kısa kaldı.
Can he get the lead? No shortage of excitement.
Torreira kısa kaldı pası orada.
Level again. No wonder they're excited.
Skriniar uzaklaştıramadı. Dönen top sonrası
So underway again here on the back of that leveler.
1-1.
Osimhen. Nicely timed tackle.
Uzaklaştırdık orada.
Akgün.
Tadic. Talisca, hakem offside yok dedi. Talisca gidiyor. Talisca vuruyor ve 2-1. Anderson Talisca taraftarıyla bütünleşiyor. Herkes offside var mı yok mu derken bugün o kadar çok offside bayrağı havaya kalktı ki.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Ama bu sefer Talisca hem de sağ ayağıyla köşeye affetmedi.
It's so hard to defend against, and he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
İyi koşu attı. Golünü attı.
Fenerbahçe tekrardan önde Kadıköy'de 2-1.
So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next?
Anderson, Talisca.
Akgün. Teammates available. Oh, quick thinking defensively.
Kostic.
Into the final 20 minutes.
Dušan Tadic. Tadic, Tadic, Tadic. Oo! Kornere mi çıkacak? Muslera da yetişemedi.
And the referee has given the corner.
Evet, korner.
So maybe scope here for them to add to their lead.
Galatasaray'da da oyuncu değişikliği var. Akgün çıktı.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Morata girdi. Fred paslaşarak kullandık. Fred orta.
Cross into the middle.
Davinson. Talisca indirdi.
To clear.
Djiku hocam. Tadic. Dušan Tadic. Tadic ortası, kafa gelmedi.
Problem not completely solved.
Talisca kontrol. Amrabat. Fred. Filip Kostic yaptı ortasını.
Pick out a teammate.
Nesri, Muslera.
Very clear who got the last touch.
Son dakikalarda inanılmaz anlar ve Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği gelecek.
So a corner coming.
Talisca çıkıyor. Dzeko giriyor. İrfan Can Kahveci de Tadic yerine girecek. Dzeko ile İrfan da giriyor. İki değişiklik yapmıştı Fenerbahçe. Bir iki değişiklik daha yapıyor. Golünü attı. Oyundan çıktı. İki gol atan isim çıktı. Ayakta alkışlanıyor bu ikili. Dzeko ile İrfan Can. Kostic. Yaptı ortasını. En-Nesyri dışarıya vurdu.
Goal.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it?
Herkes ayakta, herkes. İşte Mourinho böyle şaşırdı.
But it was worth an effort. A good strike from him.
En-Nesyri havaya yükseldiğinde herkesin yürekleri ağzına geliyor. Kaleyi bulmadı En-Nesyri'nin kafa vuruşu. Kostic
Morata.
ortaladı. Morata sol kanatta oynuyor.
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
İlginç. Yunus yerine girmişti biliyorsunuz. Amrabat. Şimdi Dzeko. Yüzünde maskeyle çıkıyor sahaya.
10 minutes to go now.
Biliyorsunuz milli maçta Dzeko'nun burnu kırılmıştı.
Torreira.
Fred.
Timed his challenge magnificently.
Milan Skriniar. Kostic.
Djiku.
Alexander Djiku. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Sıyrıldı. En-Nesyri dışarıya vurdu.
Close was that inches away.
Yusuf En-Nesyri.
Here it is now, a substitution.
Mertens çıktı. Lemina girdi. Fenerbahçe'de de son bir değişiklik gelecek. En-Nesyri'nin bunu atması lazımdı. Mert Hakan Yandaş ve Çağlar Söyüncü. Gerçi oyuncu değişikliği bitmiş. Mert Hakan girsin. Dakika 84.
Well, with 5 minutes remaining and just one goal between them, still the prospect of plenty of excitement in this match.
Oğuz Aydın. Çok iyi müdahale Morata'ya. Amrabat çıktı.
And a substitution in the offing.
Mert Hakan girdi.
Torreira. Lemina.
Lemina.
Lucas Torreira now. They know what they need, and that's an equaliser here.
Morata. Morata.
Options available.
Morata'nın ortası. Kafa İrfan.
Getting it over the crossbar.
İrfan, İrfan, İrfan.
Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
İrfan müthiş çıkardı Osimhen'in kafa vuruşunu.
Now sending it in.
Osimhen'e bir ortada.
The clearance wasn't decisive. Happy to shoot.
İrfan Can. Oo, <laughs> Sara vurdu İrfan Can. Herkes İrfan'a koşuyor.
What a big save that is. Just look at his reaction.
Herkes İrfan'a koşuyor. Yusuf Akçiçek İrfan Can'ı gösteriyor. 90+1. Orta geldi.
Accurately.
Mert Hakan karşıladı. Djiku vurun. Djiku vurdu.
Aware of the threat, solving the problem.
Fred. Ve derbide yarı final Fenerbahçe.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Yarı final Fenerbahçe'de.
Very chances at both ends.
Fenerbahçe yarı finale çıktı arkadaşlar.
I feel they were the better team and they deserve their victory.
Derbide Galatasaray'ı eleyip kupada FC 25'e göre böyle oldu.
Well, at times, I must say, Anderson Talisca, he did look rather easy.
Bakalım akşam tabii nasıl olacak? Anderson Talisca görüntüde golünü attı.
Interested to get your verdict.
Well, I enjoyed watching him today. He's one
Fenerbahçe 2, Galatasaray 1 arkadaşlar. EAFC 25'in skor tahmini, oyunun skor tahmini Fenerbahçe 2-1 kazanır. Bakalım oyun skoru gerçek mi olacak? Akşam nasıl bitecek? Kaç kaç bitecek? Sizin de skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir maç oldu. İrfan Can Eğribayat ve maçın adamı oyunda Tadic, Talisca, İrfan diye gitmiş. Sizce maçın adamı kimdi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Fenerbahçe'de galibiyeti getiren bence en kilit isim İrfan Can Eğribayat'tı. Daha fazla günün maçı videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
PlayStation.